Merhaba çocuklar. Evet, bugünkü etkinliğimiz için hazır mıyız bakalım? Bugün sizlerle beraber yaptığımız resimleri duvara yansıtacağız. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Bunun için malzemelerimiz, ben karton bardak kullanacağım. Siz isterseniz rulo kağıdı da kullanabilirsiniz. Karton bardak da kullanabilirsiniz. Daha sonra koli bandına ihtiyacımız var. Makas ve keçeli kalemlere ihtiyacımız olacak. Öncelikle bu bardağımızın alt kısmını kesmemiz gerekiyor. Bunun için büyüklerimizden yardım alabilirsiniz. Evet, tamamdır. Ben daha önce de bir tane daha kesmiştim. İki tane kesilmiş bardağım var. Bunların üstüne koli bandımızı yapıştırıyoruz ve kesiyoruz. Evet, bu tamam. Sonra ikinci bardağımıza geliyorum ve yapıştırıyorum. Ve sonrasında kesiyorum. Evet, hazır. Şimdi bunların üstüne ne yapıyoruz? İstediğimiz resmi çiziyoruz. Mesela ne çizsem? Buna bir bulut çiziyorum. Şimdi içini kalın tarafıyla boyayacağım. Tamam. Daha sonra buna da yıldız çizeceğim. Evet.
Bu da bitti. Şimdi bunları çizdikten sonra ne yapıyoruz? Karanlık bir yere gidiyoruz ve arkasından flash tutuyoruz ve duvara yansıtıyoruz. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. Evet, bardağımızı elimize alıyoruz ve flaşımızı içine doğru tutuyoruz. Görüyor musunuz? Resmimizi nasıl yansıtıyoruz? Ne kadar geriye doğru gidersem biraz daha büyüyor. Diğer resmini de gösteriyorum. Bu da bulut. Evet, etkinliğimiz bu kadardı. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.